De dedi ki Gümüşhane'mizin toplam nüfusu 170 bin 173, 170 bin 173 sizsiniz. <laughs> Yusuf gel.
Ya abi şu öykünün korkuluğuna bak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Böyle torunumuzun cam seyir terasımızdan bir.
Teşekkür ediyoruz.
Buyurun. Buyurun buyurun. İlk sene tabii 100 bin hedef koyduk ama Allah bereketini artırdı. Yusuf bunu bir poşete koy. Bir tane de tabii.
Ay öykü camlardan öyle
Afiyetle yiyin. İnşallah bereketli gelsin. Bugün işte bugün bir 7-800 yarın bin lira buluruz. 200-210 binden de sezonu kapatacağız. Ben bütün ziyaretçilere saygı sunuyorum. Her şey Torul'un güzelliği geleceği için diyoruz. Bak gençler de oynuyor değil mi? Korku yok. Evet, tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Sağ olun.